Mersin'de az bilinen o kadar çok şey var ki. Mersin bilinen tarihiyle sıra dışı bir şehir. Dünyada bir benzeri daha olmayan ve tüm dünya tarafından bilinen o kadar çok özelliği var ki. Kız Kalesi'nde ilk yerleşime milattan önce 4. yüzyılda rastlanır. Şu an üzerinde kalenin bulunduğu kayalık, Strabon döneminde korsanlar tarafından barınak olarak kullanılır. Bunun kalede bulunan bir yazıttan Bizans İmparatoru emriyle Amiral Egenius tarafından 1104'te yaptırıldığını biliyoruz. Efsane, kralın kızını korumak için yapıldığını, Herodot'sa Korikos şehrine gelen saldırıları ve kıyıda bulunan kıyı kaleyi korumak amacıyla yaptırıldığını ifade eder. Kaleye giriş, bugün mevcut olmayan tahta bir kapıdan yapılır. Burası Kızkalesi ya da o günkü adıyla Korikos.